I, I mean, Mr. Prime Minister, uh, with, I, I with apologies to Prime one Minister minute, Erdogan. One minute. One uh, minute. One minute. Well, you know. One minute. One minute. Okay. One minute. The, but, but I'm going to hold you to the one minute, please. Same bit as. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bununla böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. Bir, bir, bir. Sözümü kesmeyin. Bir with, with Tevrat, with with altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilat Atzamoni, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shalom, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. Hayır, devlet vasfını kazandığını belirtiyor. You, I want to ask you Benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. <laughs> Bunları böyle bilirsiniz. <laughs> so. Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuştu.